Hep beraber kaldırıyoruz. Bir daha beraber.
Dünyada ilk yaşanılan ve aynı zamanda da büyük bir imtihandan geçilen bir süreç olmuştu bu pandemi süreci. Burada baktığımızda gıdanın kendi bulunduğu ortamda üretilmesi ve insanların çok daha kolay ulaşmış olması o süreç açısından önemliydi. Neden? Tamamen lojistik anlamdaki faaliyetler durmuş, ulaşım anlamında işler zorlaşmıştı. O zaman yerinde üretilen ürünlere ulaşma imkanı olmadığı takdirde insanların da mağduriyet yaşayacağı ve gıdanın da bu süreçte ne kadar üretilmesinin, yerinde üretilmesinin önemli olduğu ortaya çıkmıştı. Biz de o süreçte yöresel ürünlerimizin, değerlerimizin yeniden hayata döndürülmesi, onların yeniden üretilerek, sisteme entegre edilerek hem vatandaşlar tarafından bilinir hale gelinmesi hem de bu ürünlerin değerlendirilerek aile ekonomisine katkı sağlar hale dönüştürülmesi için yerel yönetim olarak biz de elimizi taşın altına koyduk ve bununla beraber de özellikle genç kadınlarımızın, hanımlarımızın da bu sektörde istihdam edilerek onların da aile ekonomilerine katkı sunmalarına, yöresel ürünlerin de bilinirliğinin artmasına, bu lezzetlerin de yeni nesil, genç neslimize tanıtılmasına vesile olması noktasında önemli işlevi birlikte yürütmeye başlamıştık. O günden bugüne her yıl gelişerek aynı zamanda çok daha sistemli ve düzenli bir hale gelmek üzere ilerleme kaydetmiştik. Bugün geldiğimiz nokta Allah'a şükürler olsun. Burada yöresel ürünler üretimi ve aşevi merkezimizi oluşturduk. Buradan tabii bu aşevimiz aslında üç dört fonksiyonu bir arada icra etmekte. Birincisi, burada yöresel ürünlerimizi üretme imkanını daha sistemli, daha düzenli hale getirdik. Stoklama imkanlarımızı çok daha düzgün ve kaliteli bir şekilde dönüştürdük. Bunun yanı sıra özellikle tesislerimizin ki Karadeniz'de en çok sosyal tesis işleten yerel yönetim marifetiyle Ünye Belediyesi olarak bizleriz diyebiliriz. Bununla beraber bu tesislerin ihtiyacı olan Günlük mutfak ihtiyaçlarını da aynı zamanda burada soğuk hava deposuyla beraber birbirine entegre bir sistemle o ihtiyaçları karşılayan ve o ihtiyaçlara da anında cevap verebilen bir sistemi burada oluşturmuş durumdayız. Tabii bunun haricinde belediyemizin sosyal projeler çerçevesinde yürüttüğü faaliyetler var. Özellikle yaşlı engelli kardeşlerimizin de sofralarında onların da ihtiyacı olan günlük yeme noktasındaki eksikleri olan ihtiyaçlarını giderme anlamında bu aşevimizden o aileleri de mutfaklarına, sofralarına misafir olma imkanı buluyoruz. Ve şükürler olsun ki bu entegre sistemi bir arada işletirken tabii ki sezon itibariyle elmalarımızın sirkeye dönüştüğü, hurmalarımızın da hem hurma bekmezine hem de aynı zamanda kurutulmuş şekliyle onların yenilebilir, tüketilebilir hale dönüşen yöresel ürünlerimizin son haline gelişine burada birlikte şahit oluyoruz. Böyle özellikle hanım kardeşlerimizin bu işleri yürütürken hem aile ekonomisine katkı sunmaları hem de çalışarak, üreterek kendilerini daha mutlu ve huzurlu hissetmelerine bir defa imkan sağlamış oluyoruz. Yöresel ürünlerimizin de değer bulmasına bu vesileyle katkı sunmuş oluyoruz. Yerel yönetim olarak bizim buradaki esas amacımız mini bir Ar-Ge ile bu konuda bu işleri yapabilecek olan insanlara örnek olmak, özel sektöre de bu işlerin yapılabileceğini ve bunların da karşılık bulabildiğini, bunların da katma değer anlamında, ekonomi anlamda gelir getirici faaliyetler olduğunu görmelerini sağlamak adına öncülük etmiş oluyoruz. Bundan da ziyadesiyle mutlu oluyoruz. Yaptığımız işin geri dönüşlerini gördüğümüzde de bu işleri doğru bir istikamette yürüttüğümüzü görüyoruz.